Evet, hepinize merhabalar. yirmi iki Ekim Pazar Bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Yoğun ve yorucu geçen bir cumartesi gününü geride bıraktık ve pazara doğru yol alıyoruz. Gecenin bu saatinde bizlerle birlikte olan tüm canlı yayındaki dostlarımıza öncelikle hoş geldiniz diyelim ve sonradan izleyecek dostlarımıza da keyifli güzel bir e, video artık yayın ne zaman izliyorsanız, hangi saatte izliyorsanız temennisiyle başlayalım. Tabi cumartesi yoğun dedik, yorucu dedik, neler yaptık, nasıl geçtik bunlara değineceğiz. Özellikle gruplarımız üzerinden full çektiğimiz bir gün oldu, bunlara bakacağız. Fakat göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz milli maç arası vermiştik. Bu arada tabi illaki reyting düşüşleri olabiliyor video çekmediğimizden dolayı, biliyorsunuz analiz ya da çıkar yapmadığımız zaman es geçeriz. İlla video çekmek adına çekmiyoruz. Buna rağmen beğenilerinizle yine tekrar toparlamışsınız ama şöyle e, bu bültende de özellikle beğenileriniz önemlidir diyerek hatırlatalım. Ve başlayalım. Hangi maçlarla başlayacağız? Tabii güzel maçlar da seçiyorum. Böyle Danimarka'yı bazen araya katıştırıyoruz. İşte Avusturya'yı katıştırıyoruz falan. Güzel sonuçlar çıkarıyoruz. Ha bu arada unutmayalım, gruplar üzerinden nasıl gittik onlara değiniyoruz. Çok güzel de ilgi göstermişsiniz yine bu arada, çok katılımları olmuş. Elimden geldiği kadar biliyorsunuz kazanç sağlamaya çalışıyorum. En son pazar milli maçı full çekerek bırakmıştık ve bugün günün maçlarında Sturm Graz Hartberg maçı, Kopenhag Vejle maçlarının maç sonuyla günün ikilisi gelmiş oldu. Yüksek misli seviyesinde Galatasaray Beşiktaş iki buçuk üst ve bunu hem video olsun hem yine bugün yüksek misli seviyesinde tavsiye ederken iki bir olarak ben yine arkadaşlara belirtmiştim. İçimden geçen skor tabii iki bir alın da yüksek misli basın demedik, öyle bir durum yok zaten. Ee, ama iki buçuk üstü bizim yine yüksek misli basılacak tercihimiz ve yurt dışı kuponlarımız zaten burası çok harika gidiyordu. Wolfsburg Leverkusen sıfır iki çift şans, P S V Start ilk yarı bir ve Newcastle'ın galibiyeti iki buçuk oranıyla tam isabet gelmiş oldu. Ve ne oldu? Full çekerek katışıksız noksansız bir günü geride bırakmış olduk. Tabi bazen olabiliyor. Bakın arkadaşlar şu hatırlatmayı da yapalım. Hani e, bazı dostlarımız diyebiliyor mesela hani video tercihleriyle paralel gidiyoruz gruplar üzerine. Hep söylerim bunu zaten. İşte buraya farklı bir şey yapıyoruz. Orada enteresan maçlar buluyoruz. Şikeli maçlar buluyoruz değil ama hangi maç yüksek misli olabilir? Hangi maç günün ikilisi olabilir? Hangi maça ne kadar basılabilir? Örneğin videoda e, tercih ettiğim dört maç vardı ama Lazio'yu hiç e, katıl gruplarına bulaştırmadım bile. İlk yarısında iki gol çıkmasına rağmen bence iki buçuk üst olabilecek bir maçtı. Fakat onu mesela gruplar üzerine değerlendirmemiştim. Gidişata göre bakardık ama bu arada zevkli mücadele oldu. Kaçanlar dört beş net kaçtı falan. Mesela o da analizlerimiz doğrultusunda net bir şekilde geçen maçtı. Onu da belirtelim tabii ki. Ve şimdi geçelim maçlarımıza. Rapid Wien Klagenfurt maçıyla devam edelim. Ee, şimdi şundan dolayı aldım. Aslında bu maçın normal sonucu maç sonu birdir. Fakat Rapid Wien'in öyle bir istatistikleri varsa enteresan bir şekilde bazı maçlarını da tercih ettiğimizde izlemiştim. Abi çok fazla hani istatistik anlamında pozisyona giriyorlar. Rakip kalede çok fazla topla buluşuyorlar ama özellikle gol anlamında ciddi sıkıntılar çektiğini görebiliyoruz. Tabi bu takımın hakkı hani bu ligde bence işte beşinci altıncı sıralar vesaire kesinlikle değil. Yani en azından Sturm Graz bir Salzburg seviyesinde olmasa da onların arkasından gelebilecek kadro değerine sahip ya da bu kaliteye sahip bir takımdı. Şu anda baktığımızda artık kendi sahasında Klagenfurt karşısında bile kayda değer bir oran vermiş. Tabii ki bu istikrarsız sonuçlardan dolayı olduğunu söyleyebiliriz bunun. Ee, ben burada tabii Klagenfurt açısından da inceleyecek olursak alttan geldi, üst lige çıktı falan. Enteresan işler yapıyorlar böyle deplasmanda. Mesela e, Salzburg pardon kendi sahasında iki iki kalmıştı örneğin. İşte değil mi? Deplasmanda yendiği, kazandığı maçlar falan var. Yine burada özellikle Rapid Wien'in çok açık oynayacağını düşündüğümden dolayı gol yeme potansiyeli olacaktır. Ama en az da Rapid Wien'den iki gol bekliyorum ben. Ee, ne yapalım? Bu maçta iki buçuk üst güzel. Gollü geçmesini bekledim. on sekiz seansında bir karşılaşma olacak. Ee, Avusturya'dan bunu da koymak istedim. Ee, taraf açısından değerlendirmek isteyenler olursa da belki gol tercihlerinin yanına Rapid Wien galibiyetinde e, yanına ekleyebilirler diye düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe Hatay Spor maçıyla devam edelim. Bu arada yorumlarınızı da okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı da video sonunda yine elimden geldiği kadar soracağınız sorular falan olsa, olursa e, sorabilirsiniz. Yorumlamaya, e, sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Şimdi tabii Fenerbahçe Hatay Spor maçlarında yapacağımız, Fenerbahçe maçlarında özellikle yapacağımız iş sakat ve cezalı kısmına bakıyoruz. Burada Szymański olsun, Tadic olsun, işte Dzeko olsun. Bunlardan önemli diyebileceğimiz işte son dönem İrfan Kahvecisi olsun vesaire yoksa eksikler Fenerbahçe hele ki iç sahadaysa e, mutlaka favoristir maçın. Bakıyorum bunların hepsi yine olacak. E, her iki İsmail Yüksek performans var biliyorsunuz milli takımda da artık böyle e, üzerine kaymakla tahini döktü, ceviz de döktü. Tam bir tatlı <laughs> kıvamına geldi yani. Hani e, müthiş bir oyuncu, müthiş bir efor sarf ediyor ve yükselen bir yıldız, özellikle ülkemiz açısından da çok değerli bir oyuncu hale geldi değil mi? O ekstra performanslar sergiledi diye ben milli takımda hayran kaldım ona. Ve Fenerbahçe tabi Hatayspor'u geçecektir maç sonu bir yani burada ya şöyle Hatayspor'da bakıyorsun abi, bakın hani beşinci sırada olması çok başarı falan değil. Gerçekten istikrarsız bir takım. Sadece sonuç anlamında bile incelersen üç bir Konya'yı yenmiş, sıfır sıfır Sivas'la kalmış, üç iki Trabzon'u yenmiş, Karagümrük'le sıfır sıfır kalmış, üç üç Adana'yla, sıfır sıfır Alanya'yla. üç buçuk üst sıfır sıfır, dört buçuk üst sıfır sıfır, beş buçuk üst sıfır sıfır. Yani <laughs> oynadığı her maçta bu tarz istatistikleri olan bir takım. İşte bu aslında kadronun belirli bir prensipte ve belirli bir seviyede olmadığından dolayı her maçın e, onların hikayesi farklı olabiliyor. Bir maçta dört beş sıfır yenilebilir, öteki maçı bir sıfır kazanabilir vesaire. Burada Fenerbahçe karşısında net bir şekilde ben e, direnemeyeceklerini düşündüğümden dolayı Fenerbahçe'nin handikaplı geçmesini bekliyorum. Gol tercihlerine iki buçuk üst vesaire girmek isteyen tabii ki alabilir. Yani burada Fenerbahçe tek başına bile üçleyebilir ama e, Ben burada Fenerbahçe'nin yine iki farkla kazanacağını düşündüğümden dolayı handikaplı Fenerbahçe galibiyeti mantıklıdır diyorum. iki sıfırda olsa Fenerbahçe kazanabilecektir en azından. O yüzden böyle yorumlayalım bu maça. Bak hep diyorum arkadaşlar, dün de dedim mesela Kopenhag maçını yorumlarken bizde bile öğleden sonra saatlerinde bir otuzdu oran, bir yirmi beş bir otuzdu. Yurt dışında bir elli elli beşlere dayanıyor bu tarz oranlar. Direkt bir sıfır bir on bizde mesela Fenerbahçe maçı, yurt dışında bir otuz lira alırsın, oran yükseltirsin, yanına iki maç bulursun, yaparsın mis gibi tertemiz, hiç uğraşmazsın. Ee, bunlar da sendedir ama yani böyle özellikle yüksek misliler falan değerlendirebilecekler açısından çok tatlı oranlar olabiliyor. Ee, biz bu şekilde hatırlatmış olalım ve geçelim bir sonraki maçta Randers Brøndby maçıyla. Bakın biliyorsunuz Danimarka Ligi'ne zaman zaman bulaşıyorum. Çoğu zaman da Brøndby'ye bulaşıyorum. Hani bir takım elimize belli veriler sunuyorsa, skor anlamında değil en azından oyun anlamında belli doneleri bize sunuyorsa değerlendirmekten oran ne olursa olsun çekinmiyorum. Viborg maçında, Hvidovre maçında, ondan önceki maçlarda çok fazla e, bir Kopenhag ayrıydı. Onu değerlendirmedim çünkü Kopenhag'a karşı oynanabilecek oyun farklı olacaktır. E, Brøndby'yi aldık, hep de kazandırmıştı. Çünkü oyun anlamında da belli bir istikrarı olan takımdan bahsediyoruz en azından. Brøndby açısından baktığımızda o sezon başına biraz bir ilk iki üç hafta falan beklentileri e, yansıtamadılar ama sonrasında e, defansını özellikle kapatmayı becerebildikten sonra maç içerisinde yakalayabildikleri üç dört pozisyona giriyorlar. Golünü atıp rahat bir şekilde hele mesela ondan önceki iki maç e, Viborg maçından önce falan kazanmışlardı. Burada yine Randers deplasmanı tabii ki zor olacaktır. Zaten oranları da bakıyorsun bir yetmiş altı oran. Hele ki iddiadaysak, değil mi? Hele ki iddiadaysak bir yetmiş altıları falan veriyorlar. Son maçta o oranlar bile zordur artık. Yani adam iki buçuk üstte bir on beş bir yirmi oran açıyor. Ben burada şu şekilde tavsiye edeceğim. Brøndby'den yine galibiyet bekliyorum. Oran en azından riske değer diye düşünüyorum. bir yetmiş altı oran. E, yurt dışı rahatlıkla iki civarı olacaktır. iki bandında olacaktır. Ha o özellikle oralar için sıfır iki çifte şans yetiyordur size falan. E, çok ideale gidiyorsunuzdur. O şekilde değerlendirebilirsiniz ama ben Brøndby galibiyetini riske atılabilir olarak görüyorum. Ve bu yüzden bunu da bültene almak istedim ve geçelim Atalanta Genoa maçına. Tabi Atalanta'yı değerlendirirken önceki yıllardaki Atalanta esintilerini zaman zaman görüyoruz değil mi? Son maçlar güzeldi. Mesela Lazio maçı üç iki olsun. Avrupa Ligi'nde Sporting maçı iki bir olsun. Ee, hani kadroya baktığınızda şöyle kadrodan birkaç isim saysak hatta e, yani ne bileyim Scamacca'sı, Paşalic'i, Zappacosta'sı, Derun'u, Ederson'u, Ruggeri'si, hani birçoğunuzun Koopmeiners'i olsun, Baker'i, Lookman, Muriel. Hani çok değerli bence kadrosu da var ha. Koopmeiners'in mesela iki gole katkısı, Ederson'un olsun, Scamacca'nın olsun ve golü genellikle paylaşan bir takım. Yani hangi maçta, yani Galatasaray'ın Icardi'si gibi değil. En azından her maçta farklı bir oyuncu parlayabiliyor. O yüzden sürpriz yapmaya, skor anlamında da yeri geldiğinde çok fazla gol atmaya falan da yatkın bir takımdır Atalanta. Çünkü her oyuncunun, e, her oyuncunun gerçekten kaliteli olduğunu bireysel anlamda da söyleyebiliriz. Her mevkide kaliteli isimler var Atalanta'da ve haftalar ilerledikçe bence ilk dördü falan zorlayacaklardır illaki. Onlar da bir başta biraz sendeleler falan, en son Lazio maçında bir üç iki mağlubiyet yaşadılar ama zaman zaman da oyunun hakkını verdiler ki Lazio özellikle bugün de bence nefis oynadı. Özellikle ilk yarısını harika geçirmişti. Gelelim bu karşılaşmanın sonucuna. Maç sonu bir en ideali olacak. Atalanta'dan yine net bir galibiyet beklediğimi belirtebilirim. Genoa karşısında ee, kazanacaklardır diye düşünüyorum. Bizdeki oranlar bir otuz beş bir kırk bandında yurt içi, yurt dışı yine bir elden fazla oranı var bunun. Değerlendirilebilir. Handikap beklediğim bir maç. Atalanta'nın ilk yarısından galip gelmesini beklediğim bir maç. Hani bazen burada tereddüt yaşayabiliyoruz. Handikap ilk yarım falan diye. Tabi bunlar e, biraz da size kalmış tercihler ama şu ortasını bulalım o zaman. Oran yükseltmek isteyenler için de bir buçuk üstünde bire açılan oran şu anda e, bir altmış beş. Güzel duruyor. Bu şekilde bir risk alınabilir duruyor bu maçta da. O yüzden sizlere de bir Atalanta tarafından değerlendirmeyi günün güzel tercihlerinden biri olarak gördüğümden dolayı tavsiye ettim. Ee, ve değerlendirilebilir olarak gördüm. Ee, bu şekilde de Atalanta yönünden alabiliriz diye düşünüyorum. Yani ben rahat geç, bakalım nasıl olacak. Ben biraz daha rahat geçmesini bekliyorum açıkçası ama futbol sahada oynanmadan kazanılmıyor tabii ki. Ee, bu arada evet, beğeniler canlı yayınımıza da şimdiden gelmeye başlamış. Teşekkür ederim. Yine izleyenlere bir hatırlatmış olalım. Ee, sonradan izleyecek dostlarımız için de şöyle tekrar etmiş olalım. Tavsiye olacak arkadaşlar. Yine tavsiye aslında maçları anlattık. Dilediğiniz şekilde oranlar çıkıyor. İlla tavsiye isteyen dostlarımıza da bir yine böyle özet geçmiş oluyoruz. Yorum kısmına bakacak olursak da Ee, iyi yayınlar hocam demiş İbrahim Mehmet Yıldırım, sağ olsun İbrahim kardeşim. Mehmet Yıldırım kolay gelsin iyi yayınlar demiş. Ekranda yeşilden başka <laughs> renk göremedim demiş. Eyvallah. Uğur Uzun. Selamlar hocam. Derbinin tahmini tam isabet, skora kadar tam isabet, tebrikler demiş. Teşekkürler Uğur kardeşim. Ee, Fadime Çelik iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. Ee, başka İsmet Sungur selam hocam, bugün süperdi. Grup emeğine sağlık, güzel, hatta harika kazandık demiş. Teşekkürler demiş. Ha, tabii İsmet e, <laughs> Sungur da Hayati'ydi sanırım ismi. O da e, bizim katıl grubumuza geldi bugün ilk defa ama bizim klasik günlerimizden biriydi aslında. Yani çok daha fazlalarını da yapmıştık zaten. E, ama tabii altı maç, üç tane yurt dışı grubu, üç tane normal tercihler olsun. Hepsi gelince altıda altı yapmış oluyoruz. Bunları fazlasını gördük. Hatta bu altıda altıları altı, yedi, on gün üst üste geldiği günler bile olmuştu. Ama tabii şunu söylüyorum hep, yani grubumuza gelecek dostlara yaptıklarımız, yapacaklarımızın illaki teminatları, illaki en mantıklısı, illaki en ideali, illaki en güzeli, harikası vesaire hepsini yapmaya <laughs> çalışıyorum ama yani şanssızlık olur, kaybedilebilir. Bu bilinçle gelin, bu bilinçle oynayın. Yoksa sürekli oynayarak kazanılmayacağını az çok herkese anlatmaya çalıştık, göstermeye çalıştık. Bakın dedik, milli maçlara sabredin, az kaldı, buz kaldı derken milletin bir parasını kaybetmesin diye o kadar da uyarıyorum yani. Vallahi nasıl <laughs> babası yapmıyordur kimsenin bu kadar uyarıları. E bugün ne yaptık? Aa, liglerimiz başladı dedik. Vurduk geçtik mesela kasanın yüzde yirmisi Galatasaray Beşiktaş değil mi? beş bin varsayımda bin birim. İşte ne bileyim yine yedi yüz elli birim kombinle Sturm Graz maçıyla Kopenhag maçına, değil mi? Bunları hepsine e, yaptık. Geldi mi? Geldi. Kazandık mı? Kazandık yani. Bu kadar basit işte. Yurt dışı kuponu olsun. Yine kasanın yüzde yirmisiyle iki buçuk orandan. Daha ne olsun abi yani? Hani daha ne? Yani hani o yüzden e, benden hatırlatması artık e, kim payını ne çıkarabilirse diyelim. Bu arada yayında kopmalar falan yok değil mi arkadaşlar? Öyle bir durum yok. Bazen e, olabiliyor. Herhalde bana da böyle kopma falan geliyor. Sıkıntı olmasın aman. Evet, e, Selçuk Altay selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Emeğine yüreğine sağlık demiş. Eyvallah, teşekkür ederim. Değerli dostum Süleyman Malaş cansın demiş. İsmet Sungur da muhteşemsin demiş. Eyvallah. Değerli dostlar, sizsiniz muhteşem olan. Siz olduğunuz için değerli buralar. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey olabilir. Günün Fenerbahçe ile Atalanta taraf açısından çok güzel duruyor. Ama Fenerbahçe tarafından oran adına özellikle yurt içi tabii ki handikapa gidebilir. Alırsın iki oranı elde edersin mesela. Ee, Brøndby bir tekli değerlendirilebilir ama M B S kuralı vesaire var. Yanına Rapid Wien'i koyar mıyım iki buçuk üstünü? Yani burada bilmiyorum, M B S kuralından dolayı Fener belki direkt alınabilir falan. E, maç eklenebilir. Ya da iki buçuk üst olarak Klagenfurt işte Rapid Wien maçını dedik değerlendirebilirsin. İkili kombinle iki buçuk oran elde edersin. Bunlar tamamen sizdedir. E, dilediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Bence güzel tercihlerdir. Ama illaki şansa ihtiyacı vardır. bir sıfır beşin bile garantisi kesinlikle yok. Olsaydı iki yüz bin lirayı bir sıfır beşe her ay basardık. Al sana asgari ücret, çalışmaya gerek kalmazdı falan kimsenin. E, bu mantıkla bakmak zaten baştan sizin kazanmanıza neden ol, sebep olacaktır. Çünkü bir dostumuz bugün demiş bak ben yurt dışı kuponu yapmışım, yüksek misli kazanmış, günün ikilisi o kazanmış, bu kazanmış. Ya sadece bu kadar mı? Katıl grubumuza gelmiş ya <laughs> daha ne olsun yani, hangi yatırım tavsiyesi, hangi yatırım sana günde birini beş yapmış, dört yapmış, öyle bir dünya yok. Çok istiyor. Zannediyor ki benim her dediğim gelecek. Aslında benim burada yaptığım altmış yetmiş maç içerisinde kazanabilecek maçları bulup gelip sadece onlarla ilerlemek. Yoksa bir maça benim dediğim sonuç olmuyor yani sadece. Ben o maçlar arasından kazanç sağlanabilecek maçları buluyorum. Bu gözle bakmak her zaman yine kazanç <laughs> sağlayacaktır diyorum. Neyse. E, valla aklıma gelince bir gülesim geldi. Hani sanki böyle bazıları şey zannediyor. Küreye bakıyoruz falan böyle oradan bir şeyler çıkarıyoruz gibi. Ee, Mustafa Atılgan iyi yayınlar merhabalar demiş. Başarıların daim olsun hocam demiş. Eyvallah, teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. Ee, umarım güzel bir pazar günü geçirebiliriz. Şimdiden herkese bol şans dileyelim. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.